Günaydın sevgili öğrenciler. otuz Mart ile üç Nisan arasındaki haftamıza başlıyoruz. Bu haftaki matematik konumuz gün, hafta ve ay. Birinci sınıflar için, ikinci sınıflar için de daha sonra işlenecek fakat onlar da bu videoyu dinleyerek öğrenebilirler. Daha önceki saat kavramında da anlatmıştım. Ee, salise saniyeyi, saniye dakikayı, dakika saati oluşturur diye. Ee, ne dedik? En küçük daha büyüğü, daha büyük, daha büyüğü. Yani mikrodan makroya doğru bir e, oluşum vardır. E, zamanlarda da böyledir. Dakika dedik, saati, saatler neyi oluşturur? Bir günü, günü oluşturur. Bir gün yirmi dört saat dedik. yirmi dört saat dolduğu zaman bir gün oluşur. E, günler de ne yapar? Haftalar oluşturur. yedi günde bir haftayı oluşturur. Haftalar ayları oluşturur. Ayların anlatımını, hangi ayın kaç gün yaptığını da daha sonra bir sonraki videoda olmazsa gösteririm. E, aylarda ne yapıyor? Birlerde yok ama ikilerde var. Yıllar oluşturuyor. Yıllar ne yapıyor? Yüzyılı, asrı oluşturuyor. E, asır ne yapıyor? E, bin yılı, milenyum oluşturuyor. Bu bu şekilde e, devam ediyor. Fakat biz çok ileri gitmeyeceğiz. Göreceğimiz konu gün, hafta, ay. E, bunun dışında ikinci sınıflar yapmışlardı zaten. Yapmayanlar tekrar yapabilir. Evde bulduğumuz malzemelerle hafta içerisinde, yani bir hafta süremiz var. İlla hemen bugün olacak, yarın olacak diye bir şey yok. Hafta içerisinde bir takvim oluşturacağız. Bunu küçük bir A dört kağıdına da yapabiliriz. Evde karton varsa kartona da yapabiliriz. Örneğini göstereceğiz. Kitabınızda da örnekleri var. Şimdi aşağıda verilenleri inceleyelim demiş. Burada pazartesi konuşmuş. Ben bir günüm. Bir günde neler yaparsın? Bir günümüz ne kadar dedik? yirmi dört saattir. Bir günümüz sabah güneş doğduğu zaman değil, Tam gece yarısı saat sıfır sıfır olduğu zaman başlar. Biz sabah uyandığımız zaman hemen hemen bir günümüzün sekizde uyandığımız zaman üçte birini geçmiş oluruz. Şimdi bir günde ne yapıyoruz? Pazartesi diyelim. Sabah kalktım, elimizi yüzümüzü yıkadık, kahvaltımızı yaptık. Saat dokuzda E B A T V'den dersimizi dinledik ona kadar. Biraz oyun oynadık. Tekrardan yapılacak ödevlerimiz varsa yaptık. Öğlen yemeğimizi yedik. Biraz daha çalışma yaptık. Akşam öğleden sonra biraz çizgi film izledik. Akşam yemeğimizi yedik. Saat akşam dokuz buçukta da ne yaptık? Uyuduk. Böylece ne yaptı? Bir günümüzü bitirmiş olduk. Ne demiştik? yirmi dört saat bir gün oluşturur. Günlerde neyi oluştururdu? Haftayı oluştururdu. Bir hafta kaç günden oluşuyordu? yedi günden oluşuyordu. Haftanın birinci günü pazartesi, ikinci günü salı, üçüncü günü çarşamba, dördüncü günü perşembe, beşinci günü cuma, altıncı günü cumartesi, yedinci günü de pazar. Cumartesi pazarı hafta sonu da diyoruz tatil olduğu için. Fakat bu konumuzun dışında. Evet, haftamızın günlerini bu şekilde öğrendik. Pazartesiden başlıyoruz. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olarak yedi güne, yedi günümüz var ve bu da ne yapıyor? Bir haftayı oluşturuyor. Şimdi şu mavi renkli olan kısımda nedir? Bir haftadır. Ben bir haftayım, günden fazlayım, bir haftada neler yapabilirsiniz diyor. Şimdi bir hafta nereden başlıyor, nerede bitiyor? Pazartesiden başlıyor. Pazar günü akşamdan bitiyor. Bu birinci hafta. Tekrar bunun devamında ne geliyor? Aynı örüntü gibi tekrardan ikinci haftanın pazartesi başlıyor. Bir haftada ne yaparız? Pazartesi okullar açıksa okullara gideriz. Eskiden öyle yapıyorduk. Salı günü yine okula gidiyorduk. Çarşamba okula, Perşembe günü okula gidiyorduk. Cuma günü okula gidiyorduk. Cumartesi, pazarda dinleniyorduk. Gezmeye veya pikniğe gidiyorduk. Evde dinleniyorduk. Şimdi bu haftalarımız birinci hafta yedi gün oldu. Tekrardan dedim örüntü gibi arkasından ne alacak? Bakın şuradan bakalım. Ayın altısı pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şurada çarşamba günü başlamış ayın biri. Bazen Her ayın birinci günü illa pazartesi gelecek diye bir kural yok. Burada Nisan ayının günleri varmış. O yazılmamış. Burada ne yapmış? Çarşamba günü bir Mayıs başlamış. Bu şekilde ne yapmış? Mayıs ayının günleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve otuz bir gün demiş. Mayıs ayı otuz bir gün olduğu için. Ve böylece ne yapmış? Bir ayı oluşturmuş. Mayıs ayını oluşturmuş. Bu şekilde de ne yapıyor? Aylarımız Ocak ayından başlayacak. Aralık ayında da bitecek. Toplam kaç ayımız vardı? on iki ayımız vardı. on iki ayda ne oluşturuyordu? Bir yılı oluşturuyordu. Şimdilik bu konuya değinmeyeceğiz. Öncelikle öğrenmemiz gereken haftanın günleri. Hangi gün birinci gün, hangi gün ikinci gün, hangi gün üçüncü gün, hangi gün dördüncü gün, hangisi beş, hangi altı, hangisi yedi günleri öğrenirsek, bugün günlerden neydi? O zaman dün hangi gündü, yarın hangi gündü? Bunları kolaylıkla buluruz. Zaten bir haftada yedi gün var. Çok fazla bir günümüz yok. Bugün salı ise diyor, yarın çarşambadır. Çünkü salı haftanın ikinci günü, çarşamba haftanın üçüncü günü. Bir sonraki gün odur. E, bugün cuma ise diyor, haftanın beşinci günü ise dün neydi? Dün haftanın kaçıncı günü oldu? Dördüncü gün. Dördüncü günde nedir? Perşembedir. Haftanın ilk günü zaten pazartesidir. Hafta pazartesiyle başlar. Haftanın son günü de pazardır ve yedinci günüdür. Bunu daha da geliştirebiliriz. Cuma gününden sonraki gün e, cumartesi, e, cuma günden önceki gün perşembe veya şöyle de çalışma yapabiliriz de evde. İşte bugün salı ise, salı ise iki gün sonra hangi gün olur? Veya işte bugün salı ise dört gün sonra hangi gün olur gibi çalışma yapabiliriz. Veya bugün cuma ise üç gün önce hangi gündü gibi böyle haftanın günlerini kavrarız ama e, mantık olarak şunu yaparsak iyi olur. Pazartesi birinci gün, salı ikinci gün, çarşamba üçüncü gün, perşembe dördüncü gün, cuma beşinci gün, cumartesi altıncı gün, pazar yedinci gün dersek ve bunları kafamıza yerleştirirsek haftanın diğer günlerinde bir gün sonra hangisi gelecek, bir gün önce hangisi gelecek kolaylıkla bulabiliriz. Kitap olanlar buranın üzerinden haftanın günlerini bulup boyayabilirler.
Olmayanlar da defterlerine başka bir çalışma yaparak veya akıllı telefonlarda bu tür e, oyunlar var, gün bulma falan oyunları. Onlarla haftanın günlerini ne yapabiliriz? Kavrayabiliriz. Pazartesi ve salı günleri haftanın günlerini çalışırsak, ilerleyen günlerde çarşamba gününde ne yapabiliriz? Aylara geçebiliriz. Ee, ne demiştik? on iki tane ayımız var. Birinci ayımız Ocak, ikinci ayımız Şubat, üçüncü ayımız Mart, dördüncü ayımız Nisan, beşinci ayımız Mayıs, altıncı ayımız Haziran, yedinci ayımız Temmuz, sekizinci ayımız Ağustos, dokuzuncu ayımız Eylül, onuncu ayımız Ekim, on birinci ayımız Kasım, on ikinci ayımız da Aralık. Bunu daha iyi kavramak için de bu kitabımızın bu sayfasını açarız veya bu videoyu durdurarak boş bir A dört kağıdına veya defterimize veya evde bulunan bir kartona bir takvim oluşturabiliriz. Daha sonra yaptığımız bu takvimin fotoğraflarını WhatsApp grubundan öğretmenimize göndereceğiz. Öğretmenimiz de ona göre not verecek. Bu sayfamızda da ne yapıyoruz? Ayları buluyoruz. Eğer ders kitabı evde olmayanlar da ne yapabilir? Boş bir kağıda ayları yazarak bir oyun oynayabilir. Ee, şöyle bir oyun yapabilirsiniz evde, anne babalarınız yardımıyla. Ee, kağıtları ince uzun şeklinde kesebiliriz. Birine ayları yazarız on iki tane kağıdımıza. Başka bir küçük kare kağıtlar keseriz on iki tane de, ona da birden on ikiye kadar rakam yazabiliriz. Ayları karıştırıp öğrencinin önüne koyabiliriz. Ve rakamlardan bir tane rakam çekmesini isteriz. Diyelim ki sekizi çekti. Evet, sekizinci ay hangisidir? Şeklinde çocuğun oyunda önündeki aylar yazılı olan kartlardan bulmasını sağlayarak ayları öğrenmesini pekiştirebiliriz. Burada da benzer bir oyun var. Ay sırasına göre bulduğunuz ayları aşağıda kutulara yerleştiriniz. A dört kağıdının üzerine bir, iki, üç, dört, beş diye yukarıdan aşağıda olabilir, yan yana da olabilir. Geniş aralıklarla rakamları yazarız.
Başka bir kare kağıtlara da dikdörtgen, bakın bu şekilde kesilen kağıtlara da ayları yazarız. Ve öğrencinin bunu sırasıyla birinciye Ocağı, ikiye diğer ayları, üç Şubat, Mart dizmesini sağlarız. Sonra da soru sorarak puan veririz. Her bildiği soruya on puan veririz. yüz puan alan şampiyon olur. İlk ay hangisi? Hangi aydır? Son ay hangi aydır? Eylül'den sonra hangi ay gelir? Mayıs'tan önce hangi ay gelir? İşte yılın yedinci ayı hangisidir? on birinci ayı hangisidir? İkinci ayı hangisidir gibi oyunlarla puanlama yaparız. Bu gün, hafta ve ay çalışmamız bir hafta boyunca sürecek. Hemen bir günde çocuğu sıkıştırıp da çözdürmeyelim, yaptırmayalım. Bir hafta boyunca günlere yayalım. E, bu hafta matematikten tüm konular e, gün, hafta ve aylar üzerine olacak. Bol alıştırma, bol pratik, ezberden çok kavratmaya yönelik çalışmalar yapacağız. Burada ise haftanın günlerini bulma oyunu yapmışlar. Bir kartonlara haftanın günlerini küçük küçük yazarız. Bir A dört kağıdına da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye günleri rakamları yazarız. Ondan sonra öğrencinin kartlar üzerine günleri yerleştirmesini sağlarız. Daha sonra sorular sorarız. Dün pazartesi ise bugünü de geçiyoruz. Yarın nedir? Çocuğun buradan e, veya dün e, bu takvime göre ne yapmışlar? Dünü buraya yerleştireceğiz. Diyelim ki çarşamba, yarını bulacak. O zaman iki gün sonrayı bulması lazım. Diyeceğiz ki işte dün çarşamba ise yarın nedir? Çünkü bugün de bulması lazım. Ee, ona göre ikinci gün sonra, iki gün sonra hangisidir gibi. Bugün cuma ise yarın hangi gündür? Yarın salı ise bugün hangi gündür gibi sorularla her bildiğine onar puan vererek şampiyonumuzu belirliyoruz. Burada da sabah, öğle, akşam güneşin doğuşu, tepede oluşu, tekrar batışı, ee, gece olduğu zaman, gündüz olduğu zaman güneşin olduğunu, gece olduğu zaman güneşin kaybolduğunu, ay dedenin çıktığını, uyuduğumuzu anlatarak zamanı kavratabiliriz. Bir günde neler yaptığımızı da yine bu fotoğraflarla ne yapmış? Gülderen bir günde neler yaptığını anlatın diyor. Sonra da siz bir günde neler yaptınız? Kısa kısa yazar. Sabahleyin okula gitmiş, öğlen yemek yedi, akşam yemeğini yemiş, gündüz oyun oynamış, gece uyumuş.
Aşağıda şekil üzerine günleri yazarak boşlukları doldurun. Yine bu da bir oyun kartı şeklinde yapmış. Dün, bugün, yarın şeklinde. Ortaya bugün salıyı yazmış, bugünü yazmış. Dünü geriye dönüp bir gün önceyi, bir gün sonrayı çocuğun bulmasını sağlayacak. Yine bunları küçük kartlar halinde kesip de oraya yerleştirmesini yapabiliriz. Veya bunu yaparız, kalemle yazmasını da sağlayabiliriz. Dün cuma ise bugün nedir, yarın nedir gibi. Bol etkinliklerle çocuğun konuyu kavramasını sağlayacağız. Burada da boşluk doldurmalar var. Kavradıktan sonra siz söylemeden bir hafta kaç günden oluşur? Eğer bilemiyorsa hadi yavrum günleri sayalım bakalım. O sırada da parmağınla aç. Pazartesi dedi mi birinci parmağını açsın. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Hadi kaç parmağını açtın bakalım. Say parmaklarını. O zaman bir haftada kaç gün var? yedi gün. Hemen buraya yazdırırız. Salıdan önceki günün adı, çarşambadan sonraki günün adı. Ee, bir yeni yılın veya bir yılın hangi ayla başladığını, yılın birinci ayını. Evde gece gündüz oyunu oynayabiliriz. Uygun bir kafasını vurmayacağı masa, mutfakta yemek masası olabilir, salondaki yemek masası olabilir. Sandalyeleri koruz. Onun üzerinde çocukları sandalyelerin çevresine oturturuz. Daha önce siz de öğrencilik yıllarınızda oynamışsınızdır. Deve cüce gibi, bu da gece gündüz şeklinde. Gece dediği zaman öğrenciler ne yapıyor? Masanın üzerine kafasını vurmayacak şekilde dikkat edip yatıyor. Gündüz dediği zaman kalkıyor. Tekrar gece, gündüz, gece, gündüz diyoruz. Sonra rutini bozuyoruz. Gece, gündüz, gece, gündüz, gündüz dediğin zaman yatmayan öğrenci yanmış olur. Veya gece, gündüz, gece, gündüz, gece, gece tekrar dediğin zaman yanan öğrenci. Böylece bir hem e, neşelenmiş olur öğrenciler hem de bir oyun oynamış oluruz. Bu hafta matematik konusu bunlar. Hafta boyunca bu çalışmaları yaparak pekiştirme sağlayacağız. Yine bununla ilgili alıştırma ödevlerinin videosunda göndereceğim. Diğer kaynaklardan da e, gün hafta ile ilgili alıştırmalar çıkarıp yapılabilir. İyi günler.